Bana geceleri sorma, içimde yanıyor anılar. Sen gidince bu şehir bile durdu. Sokaklar ışığını daralttı yarım yarım. Bir adım atsam ismine çarpıyor yolum yine. Kavuşmak bizlik değilmiş ama özlemek yine bende. Bana geceleri sorma, ben ne bilirdim gitmeyi. Bu şehir durunca görseydin içini, beynimin sokağın ışığı gibi. Her adımda karşılaşıyorum yine yeniden ismine. Kavuşmak bizlik değilmiş ama özlemek yine de bende. Akdamar'a bakarken çöker içime o eski günler. Gölün üstünde dalga değil, sanki gözyaşın titrer. Sensiz kalan bir şehirden fazlası var içimde. Sanki bütün rüzgar geri dönmez diyor sessizce. Terminal yolunda yürüdüm dün, izini arar gibi. Her dönemeçte hatıran çıktı karşıma aniden. Ayrılık bir kelime ise sensizlik koca bir roman. Ben her sayfasında kayboldum, sen başka biriyle baştan. Bana geceleri sorma, İçimde yanıyor anılar. Sen gidince bu şehir bile durdu. Sokaklar ışığını daralttı yarım yarım. Bir adım atsam ismine çarpıyor yolum yine. Kavuşmak bizlik değilmiş ama özlemek yine bende. Bana geceleri sorma, ben de bilirdim gitmeyi. Bu şehir durunca görseydin içini, beynimin sokağın ışığı gibi. Her adımda karşılaşıyorum yine yeniden ismine. Kavuşmak bizlik değilmiş ama özlemek yine de bende. Edremit sahilinde attığın kahkahalar duruyor hala. Rüzgar taşımış sesini, kulağıma dokunur arada. Ben büyüdüm belki ama kalbim kaldı senin bıraktığın yerde. Gidişinin tarihi bile kazındı şehrin her köşesine. Düşündüm dün gece, bu hikayenin sahibi kim? Ben yazdım sandım ama sen çizmişsin kaderin şeklini. Belki bir gün döner misin sanmam, içim söylemiyor ama yolun Van'dan geçerse kalbim hala orada bekliyor. Sen yine de gitme, varsın Van'ın gölü kurusun, gerekirse çöl olsun. Bana geceleri sorma, içimde yanıyor anılar. Sen gidince bu şehir bile durdu. Sokaklar ışığını daralttı yarım yarım. Bir adım atsam ismine çarpıyor yolum yine. Kavuşmak bizlik değilmiş ama özlemek yine bende.
Bana geceleri sorma, ben de bilirdim gitmeyi. Bu şehir durunca görseydin içini, beynimin sokağın ışığı gibi. Her adımda karşılaşıyorum yine yeniden ismine. Kavuşmak bizlik değilmiş ama özlemek yine de bende.